Öncelikle şu an aramızda olan, aramızda olmak isteyip de olamayan bütün engelli konfederasyon, federasyon, dernek, vakıf başkanlarına, temsilci üyelerine, platform kurucularına ve komisyon üyelerine teşekkür ederim. Ben Engelli Dayanışma Platformu Ankara temsilcisi Serap Karadereli. Günün anlam ve öneminin yegane bireyleri olan engellilerin sadece 3 Aralık günü dikkate alınmasının, engelliler bu hayatın içerisinde sadece 3 Aralık günü nefes alıyormuş gibi düşünmesinin engelliler için çok kırıcı bir davranış olarak görmekten, bunu şu an sizlere söylemekten ve bu şekilde lanse etmekten maalesef büyük üzüntü duymaktayım.
20 kişi var, 20 kişiden fazla var.
Engellilerin refah bir şekilde hayatlarını idame ettirebilmeleri için Engelli Dayanışma Platformu olarak her zaman dile getirdiğimiz sorunları bugün de sizlerin önünde bir kez daha söylemek istiyorum. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki 5378 sayılı Engelli Hakları Kanunu'nun madde 10.sunda belirtilen engellilerin atanmasına tahsis edilecek kadro sayısının tespitinde ilgili kamu veya kuruluşunun yurt dışı teşkilatı hariç toplam dolu memur kadro sayısının %3'ü dikkate alınır. Kanunda dikkate alınan %3 kotanın engellilerin istihdamı için maalesef yeterli değildir. En kısa zamanda engellilerin istihdam kotasının %6 olmasını umuyoruz. Diğer bildiğiniz ve hakim olduğunuz bir konu ise ülkemizin taraf olduğu Uluslararası Birleşmiş Milletler Engelli Haklar Sözleşmesi'nin 27. maddesinde belirtilen taraf devletler engellilerin diğer bireylerle eşit koşullar altında çalışma hakkına sahip olduğunu kabul eder. Bu hak engellilerin açık, bütünleştirici ve erişilebilir bir iş piyasası ve çalışma ortamında serbestçe seçtikleri bir işte hayatlarını kazanmalarını fırsatını da içerir. Taraf devletler çalışırken engelli olanlar dahil olmak üzere tüm engellilerin çalışma hakkının yaşama geçmesini yasama çalışmalarında içeren uygun tüm tedbirleri alarak güvence altına alır. Bu 27. maddeye istinaden engellilere verilen atama sayıları 2016 yılından sonra her sene azalmasının engellilerin eşit koşullar altında çalışma hakkına sahip olmadığını ve engellilerin umutlarını tökezlemekten ileri gitmediğinin göstergesidir. Son yapılan 2020 EKPSS sınavına başvurup sınava giren 90 bin engelli sayısına istinaden 2021 yılında verilen ilk atama, evet duyduğunuz gibi ilk atamanın 2118 kadro olması maalesef engellilerin istihdam sorununun en büyük kanıtıdır. Bu sorunun da 2021 Aralık sonu veya 2022 Ocak ayında yapılacak engelli atamasında 10.000 atama yapılarak çözüme kavuşturulmasını temenni ediyoruz. Son olarak son yıllarda atama yapılmayan özellikle engelli sağlıkçılarımızın daha sonra nitelikli kadro verilerek Kendi mesleklerini yapmasına imkan verilmesine gereken mühendislerimin de en kısa sürede istihdam sorunları çözülmelidir. Beni dinlediğiniz için önce kendi şahsım adına, sonra da Ankara temsilcisi olduğum Engelli Dayanışma Platformu adına ve platform kurucumuz Hamza Bey adına çok teşekkür ederim. Engellinin durumu siyaset üstüdür. Engelliler bu toplumun en ayrıcalıklı bireyleridir diyerek bütün engelli kardeşlerimizin 3 Aralık Dünya Engelli Günü'nü kutlar. Bugün değil, her gün hatırlanmak ümidiyle iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.